Şudur cihanda benim en beğendiğim meslek. Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek.
İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif'i en iyi özetleyen iki mısra. Özü sözü bir, doğruluktan hiç ayrılmayan, haksızlığı da hiçbir zaman kabul etmeyen örnek bir insan Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif kimdir? Nerede, nasıl yaşamış? İstiklal Marşımızı hangi şartlarda yazmış? Nedir İstiklal Marşı'nın önemi? Şairin başka eseri var mı? Varsa neler anlatıyor? Bunlardan söz edeceğiz sizlere. Mehmet Akif bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğar. Doğduğu ev Fatih Sarıgüzel civarında Sarı Nasuh Sokağı'ndadır. Şair ilk dini bilgileri Fatih Medresesi hocalarından olan babası Tahir Efendi'den alır. Akif dört yaşındayken evlerinin yakınındaki bir okulda ilk öğrenimine başlar. Emir Buhari İptidai Mektebi'nde ilkokulu tamamlayan Akif, Ortaokulu Fatih Merkez Rüştiyesi'nde okur. Lise öğrenimini Mülkiye İdadisi'nde devam eden şairimiz çalışkan bir öğrencidir. Bu okulda okurken babası Tahir Efendi vefat eder. Aynı sene Sarıgüzel'deki evleri yanar. Bu olaylar üzerine Akif, Mülkiye'den Baytar Mektebi'ne kaydolur. O yıllarını şöyle anlatır şair.
Bu yıl Mülkiye Baytar Mektebi açılmıştı. Birkaç arkadaş, bu mektep yenidir, bitirenlere iş verirler düşüncesiyle oraya girdik. Baytar Mektebi'ni de birincilikle bitirdim. Bu senelerde şiirle uğraşıyordum. Spora meraklıydım. Güreşe girdim. Kismet ve yağlı güreşlerimi Çatalca köylerinde yaptım. Yüzmek, atlamak, gülle atmak ve koşmak gibi spor dallarıyla da uğraştım.
Okuldan mezun olan Akif, Edirne, Adana, Rumeli ve Arabistan'ın çeşitli köy ve kasabalarında baytarlık, çeşitli okullarda öğretmenlik yapar.
Birinci Dünya Savaşı yıllarındaysa oralardaki Müslüman halkı bilgilendirmek amacıyla Mısır, Berlin ve Arabistan'a gider. Daha sonra Anadolu işgal edilmeye başlanınca Mehmet Akif, Balıkesir, Kastamonu, Konya'daki camilerde verdiği vaazlarla milli mücadeleyi destekler. Şairin yazı ve şiirleri de halk üzerinde etkilidir. Mehmet Akif, Burdur Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucuları arasında yer alır. Mehmet Akif, Ankara'da bulunduğu dönemde Taceddin Dergahı'nda kalır. Şimdi müze olan Mehmet Akif Ersoy Evi, Hacettepe Üniversitesi Merkez Kampüsü'ndedir. Mehmet Akif Ersoy Evi, yüksek duvarlarla çevrili bahçenin ortasında yer alan iki katlı ahşap bir Ankara evidir. Evde dört oda bulunur. Evin en gösterişli alanı üst kattaki toplantı odasıdır. Bu salon, milli mücadele yıllarında önemli görevler üstlenmiştir. Akif dostlarını burada ağırlamış. Ülke sorunlarının, sanatın ve milli mücadeleyle ilgili konuların konuşulduğu, tartışıldığı önemli yerlerden biri haline gelmiştir bu mekan. Evde Mehmet Akif'e ait özel eşyaların sergilendiği bir oda bulunmaktadır. Cep saati, gözlük, tesbih, şairin yüzünün kalıbı, tüfek ondan geriye kalan birkaç hatıradır. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nı Ankara'da bulunduğu dönemde bu evde kaleme alır. bin dokuz yüz yirmi yılının son aylarında Milli Eğitim Bakanlığı Milli Marş için bir yarışma düzenler. Verilen süre bittiği halde istenilen özellikleri taşıyan bir şiir bulunamaz. Süre uzatılır. Zamanın Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi, Mehmet Akif'e bu yarışmaya katılması için özel bir mektup gönderir. Akif, bakanlıkça verilen ödülü almamak şartıyla teklifi kabul eder. Daha önceden de bazı kıtalarını yazdığı şiirini tamamlayıp yarışmaya verir. Yarışma sonunda birinci seçilen İstiklal Marşı, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk Milli Marşı olarak kabul edilir. İstiklal Marşı mecliste iki defa okunur. Bağımsızlığımızın sembolü olan bu marşı bütün milletvekilleri büyük bir coşku içinde ayakta alkışlarlar. Mehmet Akif, kahraman ordumuza ithaf ettiği bu eseri safahatına almamıştır. Bu şiiri niçin safahata koymadın diyen bir arkadaşına, o benim değil, milletimindir cevabını verir.
Hasta yatağındayken ziyaretine gelenlerden biri İstiklal Marşı için acaba yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı der. Bir an Kurtuluş Savaşı'nın zor günlerini hatırlayan Akif başını kaldırır ve kesin bir cevap verir.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
İstiklal Marşı daha kurtuluşun gerçekleşmediği zor dönemlerde yazılmış bir eserdir. Aslında bağımsızlık mücadelemizin hikayesini anlatır. Bağımsızlığımızın sembollerinden olan İstiklal Marşı, Türk milletinin en büyük destanıdır. Yurdun dört bir yanını düşman kuşatmasına rağmen Akif, bağımsızlığa ve Türk milletine gönülden inanmış ve bunu şöyle dile getirmiştir.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Mehmet Akif bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında Mısır'da yaşar. Burada Kahire Üniversitesi'nde Türk Edebiyatı dersleri verir. Mısır'dayken hastalanan Akif son zamanlarını Beyoğlu'nda Mısır apartmanının bir dairesinde geçirir. Ömrünün son yıllarında hastalığın verdiği sıkıntı içinde duygularını şöyle dile getirir dizelerinde.
Çöz de artık ömrümün kördüğüm olmuş bağını. Bana çok görme ilahi bir avuç toprağını.
yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde vefat ederek ebedi huzura kavuşur Mehmet Akif. Mehmet Akif Ersoy tüm şiirlerini Safahat adını verdiği kitabında toplamıştır. Safahat, safhalar, aşamalar anlamındadır. Eserinde Akif'in yaşamının aşamalarını bulmak mümkündür. Akif, kitabı için şu mısraları söyler.
Arkamda kalırsın, beni rahmetle anarsın derdim. Sana baktıkça abiçare kitabım. Kim derdi ki, sen çök de senin arkana kalsın, uğrunda harap eylediğim ömrü harabım.
Yedi ayrı bölümden oluşan Safahat'ın bölümleri sırasıyla şunlardır. Birinci kitap Safahat. iki. Süleymaniye Kürsüsü'nde. üç. Hakkın Sesleri. dört. Fatih Kürsüsü'nde. beş. Hatıralar. altı. Asım. yedi. Gölgeler. Safahat Mehmet Akif'in tek kitabıdır. Safahat'taki pek çok şiir aslında şiir şeklinde yazılmış hikayelerdir. Akif bu öykülerinde hep ders verir, insanları uyarır. Küfe, Hasır, Bayram, Seyfi Baba, Kör Neyzen, Koca Karıyla Ömer, Köse İmam ve Asım bunlardan bazılarıdır. Milli mücadelemizin önemli kişiliklerinden biri olan ve aynı zamanda milli marşımızı yazan Mehmet Akif'in edebiyatçı yanını tanımak için Safahat'ı titizlikle okumak gerekir.
Onun şiir biçiminde yazmış olduğu hikayelerden birini, Küfe'yi sizlerle paylaşacağız. Küfe'de şair, küçük yaşta ailesini geçindirmek zorunda olan bir çocuğun öyküsüne yer verir. Birlikte izleyelim.
Beş on gün evvel sabahleyin erkenden evden çıkıvermiştim. Bizim mahallede İstanbul'un kenarı demek. Sokaklarında gezilmez ki yüzme bilmeyerek. Adım başında derin bir denizcik dalgalanır. Hava karardı mı bir eline kandil, bir eline değnek almalısın. Onunla yoklayarak eğer önün adaysa basıp, denizse atlayarak yürümelisin. Düşe kalka böyle bir yolda yürürken ayaklarıma kocaman bir şey takıldı. Baktım ki genişçe bir küfe. Bu bir hamal küfesiymiş. Acep kimindir? Derken
Benim babam senin altında öldü. Sen hala kurumla yat sokağın ortasında böyle ha?
Gel oğlum etme, gel. Kırma sakın küfeyi. Ne istedin ondan? Ha? Ağzı yok, dili yok. Baban onu sekiz sene kullandı. Hem de baban derdi ki, bu çok uğurlu bir küfedir. Kalmadım henüz yüksüz. Demek baban gidince oncağız da kaldı öksüz. Onunla besleyeceksin ananla kardeşini. Bebek misin oğlum, öğrenemedin mi işini?
Çocuğum, dinlesene annenin sözünü.
Sakallı, yok mu işin? Git cehennem ol şuradan. Ne dırlanıp duruyorsun sabah sabah oradan? Benim içim yanıyor. Dağ gibi babam gitti.
Baban yerinde adamdan ne istedin şimdi? Adam doğru söylüyor.
Bırak hanım. Çocuktur o. Kusura bakmam ben. Adın nedir senin oğlum?
Hasan.
Hasan, dinle bak. Zararlı çıkacaksın bütün bu öfkenle. Benim de içim yandı anlayınca derdinizi. Ama baban sana ısmarlayıp da gitti sizi. O bunca yıl çalışıp alnının teriyle seni nasıl büyüttüyse, sen de bugün kardeşini yetim bırakmayıp öyle büyütmelisin.
Küfeyle öyle mi?
Küfeyle tabii ki. Peki ama kuzum, söyler misin bana? Ayıp mı çalışmak? Günah mı yük taşımak? Hem dilencilik yapıyor değilsin ya.
Ne doğru söyledi adam. Hadi öp amcanın elini.
Unuttun mu? Bayramda komşunun gelini Hasan, dayım yatı mektebinde zabittir. Senin de zihnin açık. Söylemiş olaydık, koyardı mektebe. Dur söyleyeyim demişti yani. Sen de okutma, hammal yap şimdi beni.
anladım ki söz uzun, hem de pek uzun sürecek. Benimse o gün vardı pek çok işim görecek. Bıraktım onları. Saptım yokuşlu bir yoldan. Ne oldu şimdi acep? Kim bilir? Zavallı Hasan.